Merhaba arkadaşlar. Şimdi de sizinle Clash of Clans oyununu göstereceğiz. Başlayalım.
Bilgisayarın olduğu odada.
Ekibimizi tanıtayım. Zeynep Azal, Kerem, Sümeyye ve ben Zeynep Tuğba.
Ah be, yenildik ama yüzde yirmi üç hasar yaptım. Evet, bunu hemen hemen bütün ne ligi ya? Hemen bütün savunma günlüğünden tekrar paylaş gönder. Tamam. Gel.
Bu oyunun profesyoneli Kerem olarak biz de onun yan çakısıyız. Söz yeterli olursa.
Biz kız olduğumuz için pek fazla bilmiyoruz bu oyunları.
Evet.
Kerem daha iyi bildiği için.
Like, like atmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar, bu arada hava savunmasını yükseltiyoruz.
Çok önemli.
Bu arada arkadaşlar kötü yorumlarınız da olabilir. Düzeltti, düzelt, e, düzeltiriz o kötü yorumlarınızı. Yani onları da atabilirsiniz. Yani düzeltmemizi istediğiniz yorumları.
Merak etmeyin yani.
Şu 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 şunu düzeltebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu anda bütün Minecraft videolarımız YouTube'a yükleniyor.
Evet.
Şu anda onlar yüklenirken bir keyif çekiyoruz.
Görüyorsunuz. E, Clash of Clans'ı bilmeyenler için anlatır mısın
Bir şey diyeceğim.
Ben anlatayım.
Kerem? Evet.
Ee, hemen böyle hemen iksirleri falan topluyoruz işte. Altın oldu mu altın. Mesela belediye binasını buradan buradan yükseltiyoruz. Mesela bir tane yükseltiyoruz ama benim bu kadar param yok yani. yüz kırk altı böyle. İlk başta başladığınızda tam iki yüz iksir veriyor arkadaşlar.
Aa,
iki yüz iksir veriyor.
Arkadaşlar Minecraft Minecraft e, izlememi iz, izleni videomuzu da izlemeyi unutmayın. Onlar da like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Minecraft bölümleri bir arada diye bir
Evet.
Evet arkadaşlar. Evet, bölümünü bir arada.
Sizleri seviyoruz.
Şu anda Zeynep ablam eline aldığı iyi bir oynayış. Yükseltmek, yükseltmek istiyor. Evet, yükseltti arkadaşlar.
yükseltmeyi de unutmayalım bu oyunda.
Böyle.
Her şeyi yükseltmemiz gerekiyor oyunda. Yükseltmezsek büyüyemeyiz. Sıra seçip yükseltemeyiz öyle. Şimdi bir tanesini veriyorum.
Pardon.
İyi de bunları böyle nasıl hale getiriyorsun?
Bunları bu hale getirmek aslında benim için çok kolay.
Tam senin için kolay ama belki yeni başlayan için çok zor olabilir. Nasıl yaptın? Bize anlatır mısın?
Evet arkadaşlar, bu oyunda yeni başlamak da olmaz. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle hemen bir şöyle bakın. Bir dakika arkadaşlar, özür dileriz.
Evet arkadaşlar, Clash of Clans'ın başlaması böyle. Görüyoruz, yükleniyor. Evimize bakalım. Evet. Altınlarımız olmuşsa hemen eğite basıp yükselt. Ama bizim maalesef yokmuş. Hmm.
Tekrar. Arkadaşlar evet gördüğünüz az önce bir karışıklık oldu. Evet hemen şurada bir iksirimiz tamamlanmış ve <coughs> paralarımızı almayı unutmayalım. Yani böyle bir oyun. Ben size.
Aferin. Evet arkadaşlar. Şu anda videoyu bitiriyoruz. Bay bay.